Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bu bölümde sizlerle beraber Brawl Stars tarihinin gelmiş geçmiş en güçlü karakterlerinden birini alacağız. Ve o karakter arkadaşlar tabii ki de çıktı ilk anda oyunu bug'a sokan, oyunu çökerten, ultisiyle oyunu çökerten bu kadar güçlü yani bir karakter Willow'u alacağız arkadaşlar ama nasıl alacağım bilmiyorum yani. Almaya çalışacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar, şöyle bir alalım puanlarımızı. Ve e, nasıl yapacağız? Bir onu düşüneceğim. Ee, bir dakika. Star yolunda şu an biriken bir şey olmadığı için bu kredileri nasıl toplayacağız? Tabii ki de Brawl Pass'ten toplayacağız değil mi? Evet doğru. Şimdi Brawl Pass'ten toplayacağız arkadaşlar. Ödüller önceki sezona gideceğim ve ödüllerden önceki sezonu full toplayacağım Willow için. Bakalım. <clears throat> Herhalde maxlanır ya diye düşünmekteyim efendim. Ama mesela kroma krediler toplanıyor sanırım arkadaşlar ama bunlar neden toplanamıyor mesela? Ya bunların da toplanması gerektiğini düşünüyorum efendim. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın. Sizce bu normal kredilerde toplanması gerekmiyor mu? Yani istersen ben şöhrete basayım bu kredileri, istersem de be, e, toplayabileyim ve bekletip e, bir karakter geldiği zaman ona basayım yani arkadaşlar, değil mi? Mantıklı değil mi yani bu? Bence öyle mesela. Çünkü bak bunlar toplanabiliyor arkadaşlar. Mesela bunu aldım ben, ne oldu? Toplandı, gördün mü bak. Bak bir dakika tekrardan göstereyim. Bunlar toplanıyordu en son öyleydi yani. Bakayım bir daha. Evet bu arada sanırım Willow'u alabiliyoruz arkadaşlar daha ilk sezonda. Mesela kırk kredi sende olan dört yüz yirmi diyor, bu beş bine kadar falan toplanıyor arkadaşlar. Hatta onları da toplayalım ya full. Aynen bunları da full toplayacağım arkadaşlar. <clears throat> Yani o yüzden bir anlam veremedim. Bak kroma krediyi toplayabiliyorum abi bak. Sende olan beş yüz kırk diyor. Bunların hepsi biriktirilebiliyor. doksan beş ve son bir hareketimiz kaldı arkadaşlar ama o hareketi yapamıyoruz. Oğlum. Evet buradan yapabiliyormuşuz, okey. Evet şu an mesela Willow'u aldım arkadaşlar. Mük bir şekilde Willow bende. Bitti. Net. Net bir şekilde bende Willow gözetmen diyor. Yeni bir ee, şey savaş türü. Sevecen, o, sevecen mi diyor, olabilir diyor. Korkutucu şüphesiz. Tipi korkutucu evet. Kontrol meraklısı yüzde yüz diyor. Zaten ultisine burada bir gönderme oluyor arkadaşlar. Evet bu diğeri de dünya şöhretine gitmiş bulundu efendim. Hatta burada da varmış lan bizim almadığımız. Vay be. Mesela bunları biz kaça kadar toplayabiliyoruz abi, ona bir bakayım. Kroma kredilerin hepsini bir toplayacağım arkadaşlar. Sonra karakteri maxlayacağız. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir bakalım. Ya bunları mesela ben alıyorum ama bunlar toplanıyor diye biliyorum değil mi? En son öyleydi yani. Bunlar inşallah bir güncelleme güncelleme gelmemiştir hocam. Evet. Burayı full toplayan Z. Güzel. Şimdi mesela bunlar nerede toplandı arkadaşlar? Şöyle bir girelim. Ee, Star kromatik yerine, kromatik yerinde gördüğünüz gibi istersem şöhrete basabiliyorum, istersem de tutabiliyorum. Yani bence böyle olması lazım ya. Bilemedim. Bence böyle olması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet tamam böyle. Okey arkadaşlar hemen Willow'a geleceğim. Şurada Willow'u açmıştık bildiğiniz gibi.
Ve burada direkt ben arkadaşlar dört bin zaten var bende. Bununla bir maxlayalım karakterciğimizi. Hızlısından ve karakteri maxladık arkadaşlar. Mis, mük, on numara. Ustalığı da varmış. Ustalıkları da bu şekilde. En sondaki ustalık neymiş? Zihin kontrolü ünvanını alabiliyor musunuz? Evet. Aksesuarlarından Perili Fener diyor. Willow'un Fener'in lanetini kullandığında beş yüz daha fazla hasar verilmiş ve zamanla can azaltmak yerine tüm hasarı bir anda verilmiş. Güzel. Alalım hocam. Ve aşkın gözü kördür diyor. Fener'in laneti etkilenen savaşçıları doldurma hızını yüzde yirmi beş azaltır diyor. Yıldız gücü de etkilenen savaşçıların doldurma hızını yüzde yirmi beş azaltır. Yani toksik bir yıldız gücü de varmış kendisinin. Eşya olarak hız alacağım arkadaşlar yine her zaman gibi ve hasar eşyasını da Larks diye alacağım. Şurayı da <clears throat> şunu bir basalım. Tamam. Evet, şu an full artı full bir şekilde maxladık arkadaşlar. yirmi dokuz taşa da elmaslı bir kostümü satılıyormuş. Belki o kostümü de alırız. Şu an kafam karıştı. Ama alacağım bence. Alırım yani. Hatta bence sencesi yok, alırız. yirmi dokuz taşa Semender Willow diye bir kostümü varmış efendim kendisinin. Onu da bir şekilde bir şeyler bulup alırız. Bu arada şuradan ustayı desteklemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde dükkanın en sağından içerik üretimi destek kısmına ücretsiz bir şekilde benim yaptığım gibi ustayı desteklerseniz ee, sevinirim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve bu karakterle bir tek hesaplaşmadım. Karakterin zaten ben öncesinde de sneak peek videolarından denediğim için arkadaşlar, karakterin ilk hasar verme şeyi zamanla hasar verdiği için Crow gibi e, birazcık sıkıntı adam öldürmesi ve ulti kasması birazcık zor. E, öyle. Bakalım.
I'm not your bog standard villain.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela zamanla hasar veriyor. Ama ultisi mükemmel. Çok O P bir karakter arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kutuları kaç seferde alıyor? bir, iki, mermisi nispeten hızlı doluyor gibi. üç. üçte sanırım alıyor mu kutuyu? Gerçi bir tane yüküm var, ona rağmen yine alamadı arkadaşlar. Evet. Yani birazcık hasarı zayıf bir karakter ve zamanla hasar veriyor. Mesela ilk hasarı şu an yedi yüz yirmi ama iki tane yüküm var, o yüzden yani bu. Yani keko musun oğlum, benim şeyimi niye alıyorsun ya? Evet arkadaşlar, böyle yakalanırsınız bu arada, ölürsünüz bu adamlara. Sizi yerler. Seni yerler, yerler. Seni ham yapar bu zindiler. Evet, öldürdük onu.
Hope I hate.
Güzel. Şimdi oyunu çökerten bu ultiyi bir deneyelim bakalım. Ulti hala oyunu çökertiyor mu arkadaşlar? Bu ilk çıktığında oyunu çökertiyordu bu arada. Allah kahretmesin ya. Atlayacağım zıplayacağım mı tuttu ya? Primo. Primo. Oh, Primo. Evet tamam. Ya aksesuar arkadaşlar normalde zamanla hasar verirdi. Zamanla vereceği hasarı tek seferde verebiliyor. R T'den daha mı güçlü değil mi? Bence daha güçlü. Siz düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizce R T mi daha güçlü, bu karakter mi? Bir yazın yani yorumlara. Bir merak ettim. Sizin düşünceniz ne?
Not a chance.
Fabrizio. İtalyan bir kardeş.
Bad to the bone and ready for my throne.
Fabrizio, Fabrizio. Ultisi zor doluyor arkadaşlar. Zaten güçlü bir ulti. Zor dolması o yüzden normal olarak karşılıyorum ben.
Bu güçlü bir ultiye sahip olduğu için karakter birazcık da zor dolum yapmışlar ultisine. Gizemli bir karakter, onu da söylemekte fayda var. Evet sanırım ultimizi kastık. Evet mesela arkadaşlar şu an aldım, canı fullendi. Şu an benim yerime hocam be, bak karakter neye uğradığını şaşırdı. Bak gördün mü? Bak bak baga soktum, bak yemin ediyorum baga soktum. Aa! Oyuna yeni başlayan adam J'de cıdı cıdı diye karakter hesap açmış. Adamın kontrolünü ele alınca muhtemelen el ayağına karıştı arkadaşlar. Ee, oğlum bu ne falan yapıp böyle bu oyun böyle değildi deyip muhtemelen kafayı yedi. Evet şunu bir kontrolü ben ele alayım. Hocam gidiyorum mesela şu an adam ne oluyor diyor lan, ne oluyor, beni nasıl ele aldı bu adam diyor. Baba kafası karıştı, bak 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 bak. Bak üzülüyor bak. Lan tamam tamam abi. Abi dur abi. Ya hayır bana gelmeyin arkadaşlar, hayır ya. Hayır ya birader, hayır ya. Bak sen gittin gördün mü? Beni almaya gelen öldürürüm arkadaşlar. Bu kadar net ve açığım yani ben bu konuda. Şunu da hocam bak şimdi ne yapacağım. Hayır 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 ya hayır ya. Ulan alıp gaza sürükleyeceğim. Bir dakika dur, çok eğlenceli. Kesinlikle arkadaşlar Brawl Stars'a gelmiş en e, daha yani karakterlerden biri. Hani fikir anlamında karakterin ultisi gerçekten on numara. Şimdi bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Savaş topunda kendi kalemize gol atamıyorduk. Bunu denemiştim test videosunda, sneak peek bölümünde. Çünkü karşı tarafa geçtiğiniz zaman, kontrolü ele aldığınız zaman e, kendi kalenize gol atmak gibi olduğu için kendi kalenize gol atamıyordunuz. Savaş topunda böyle merak edenler için bu soruyu da cevaplayayım. Hatta isteyenler nasıl gol atamadığımı, kendi kalene gol atmama mantığından atamıyorsunuz kendi kalenize. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi birisinin kontrolünü ele geçirip gaza sürükleyeceğim. Keyifli olacak diye düşünüyorum. Hadi bakayım. Bakalım kim bu talihlimiz? Gaza gidecek olan kim? Merakla bekliyoruz hocam. Shelly. Ya birazcık karakterin ultisi zor doluyor arkadaşlar ya. Vallahi var ya çok zor doluyor karakterin ultisi. Bir tek herhalde beni üzen tarafı bu. Ama güçlü de olurdu ya. Hızlı da olsaydı da çok güçlü olurdu gibime geliyor. Bilmiyorum. Nasıl olurdu yani. Ölme lan la, ölme lan, dur lan, dur lan, ölme ölme ölme. Ya ölme. Bir şey demeyecektim. Bir daha girdik arkadaşlar. Yanlışlıkla Raf'ı öldürdüm ama ulti kasmam için de vurmam gerekiyordu. Yapacak bir şey yok. Şimdi tekrardan deneyelim. Hadi bakayım. Bu sefer yapacağız. Ya bu kupalarda tabii zor. Ya karakterin genel olarak arkadaşlar ee, hasarı birazcık zayıf. Ve hasarı zamanla vuruyor. Aksesuarı sayesinde tek bir zamanda hasarı bütün hepsini verebiliyorsunuz. Zamanlama değil de, zamanlayarak değil de tek bir seferde verebiliyorsunuz hasarı. Şöyle mesela iki bin dört yüz seksen vurdum. Şu an onu, aha şimdi bittin kanka sen. Gel gel. Gel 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 Primo gel.
Gaza gidiyor o. Ha, gaza gidiyor, gaza gidiyor, gaza gidiyor. Ha, ha, çok keyifli değil miydi? Bence aşırı keyifliydi bu arada. Aşırı keyif aldım. Öldü. G G. Gaza götürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada hesaplaşmada millete sürekli gaza sürükleyebilirsiniz ya. Efsane güzel olabilir bu arada. Tarzımız bu mu olsa artık? Şimdi sona kalayım da sondaki bir adamı gaza götüreyim arkadaşlar. Şu olmasın mesela, bu ölsün. Güzel öldü.
I gave you the creeps.
Hocam bu da gidecek gibi duruyor.
You had your fun, now
Ya bir gel buraya, bir gel, bir gel. Lan bir gel lan Shelly. Aha baba gaza. Gaza gidiyorum gaza. Yar ele yar ele. Aa, dislike. Oo. Hayır ulti geliyor. Aa, atamadı. <laughs> Oğlum acayip eğlenceli lan, adamı, adamı full canla gaza sürükledim ya lan. Aga be. Şimdi komple hasarı verelim hocam. Çok temiz. Bunu da gaza sürükleyebilirim arkadaşlar. Bunu da gaza sürükleyeceğim. Öldürmeyeceğim seni. Seni öldürmeyeceğim. Seni öldürmeyeceğim çocuk adam. Ama hadi çık sen de. O kadar da değil. Öldürmeyeceğiz dedik de yani. Bu baba gaza gidiyoruz. Gaza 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 gaza. Aga be. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Yemin ediyorum karakter efsane ya. Vallahi arkadaşlar böyle yani karakterle bin bir çeşit şey yapabilirsiniz. Yani savaş topunda ama kendi kalenize atamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir durum var. Yani bir sürü oyun modunda farklı farklı şekiller e, düşünülebilir bu karakterle. Sizin bu karakterle yapabileceğiniz, benim yaptığım gibi mesela gaza götürme gibi, kendi kalesine gol olmuyor onu saymayın. Gaza e, rakibinizi gö- götürmek gibi yapabileceğiniz en çılgınca, en dahi yani fikir hangisi, bunu da yorumlara yazın, merak ettim. Belki onu uygularım arkadaşlar. Sizlerin böyle Willow'la kontrolü ele geçirip da yapabileceğiniz daha farklı bir şey var mı acaba? E, fikirlere açığım abi. Bunu da yazarsanız sevinirim. Belki video konusu da yapabiliriz bunu. Güzel bir şey çıkarsa aranızdan, ki çıkacağını da düşünüyorum sizlerden diyeyim. Ben arkadaşlar burada videoyu noktalandırayım. Hatta bir de son olarak savaş topuna da deneyelim. Öyle videoyu noktalandıralım ya. Savaş topuna deneyelim abi. Yani birazcık kupa kasmam lazım bu karakterle. En azından bir altı yüz yedi yüze getirirsem arkadaşlar çok daha keyifli maçlar çıkar. Yani şu anda da zaten çıkabileceğiniz sinyallerini veriyor karakter yani. O öyle bir karakter yani. Evet. Öyle bir karakter. Bakalım. Şimdi.
in the creepy love tunnel.
Şöyle hocam. O üçü birden yedi bu arada. Oo hocam hepsi öldü ama böyle bir şey olmaz ki ya.
Queen of me.
Neyse yani herkes öldü arkadaşlar. Çok kolay gol bulduk. Yani. Çok hızlı bitiyor ya. Ben farklı şeyler deneyeceğim ya. Niye böyle hızlı bitti? Bak bir anda ulti geldi. Oğlum herkes yine öldü ya. Lanet olsun ya.
Call me cute.
Takım arkadaşımızı atabiliyor muyuz abi? Yok. Takım arkadaşımız atılmıyor arkadaşlar. Tamam okey ya olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse ben burada videoyu noktalandırıyorum. Umarım da bölüm hoşunuza gitmiştir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.